Herkese merhaba. Ben Duygu Özlen, Asil'in annesiyim. Bugün size Asil'le nasıl tanıştım, nasıl hayatıma girdi onlardan bahsedeceğim. Asil tam bir pandemi çocuğu aslında. Pandemide hayatıma girdi. Yani hiç aklımda yoktu. Çok istiyordum ya. Küçüklükten beri, çocukluktan beri o kadar çok bir evcil hayvanım olsun, köpeğim olsun istiyordum ki ama annem e, evde olacağını yani istemiyordu, evde olmasını istemiyordu. Hep dışarıdaki köpekleri seviyorduk. Bir gün karar verdim pandemide. Dedim ki alacağım ve annem de alışacak. Annemin haberi yoktu. Gittim, e, internetten bayağı bir araştırdım. Can Paksoy'la tanıştım. Sonra çiftliğe gitmeye karar verdim. Çiftliğe gittikten sonra e, orada işte e, birçok seçenek sundular bize. Asil'i getirdiler. Önce Asil'in babası geldi. Türkiye şampiyonu, güzellik Türkiye şampiyonu. Bayıldım tabii ona. Sonra onun yavrularını getirdiler bize. Asil geldi böyle minnacık iki aylık bebek. <laughs> Bir gördüm onu kafasını kaldıramıyor. Böyle bebek daha oğlum. O an ona karar verdim yani. Dedim ki bu olacak.
Pomeranian ırkında gen aktarımı aynı diğer ırklarda da olduğu gibi son derece önemlidir. Gerek fiziksel özelliklerini gerekse karakter özelliklerini Pomeranian ırkı da diğer bütün ırklarda olduğu gibi ebeveynlerinden almaktadır. Tabii özellikle en yakın ebeveynler anne ve baba olduğu için anne ve babadan gen aktarımı yavrulara daha fazla oluyor. Bütün kardeşler aynı şekilde gen aktarımı e, almıyorlar. Mesela burada bir örnek vermek gerekirse üç aylık yavru bebek bir Pomeranian'ımız var. E, bu Pomeranian'ımız erkek bir yavru. Kendi batımında tek doğan bir yavru. Burada da bu Pomeranian'ımızın annesi. Surat olarak bakarsak son derece ikisinin birbirine benzediğini görüyoruz. E, yüzlerinin burun etrafındaki beyazlıklar bilindiği gibi bütün Pomeranian'larda aynı şekilde olmuyor. Biz bunlara daha çok yüzünün etrafında, burnunun etrafında beyazlık olanları biraz daha makbul tutuyoruz. Ayrı bir sempati katıyor. Bebekte aynı burun etrafında beyazlık var. Annesinde de aynı şekilde burun etrafındaki beyazlık var. Dolayısıyla buradan da anladığımız gibi köpeklerde gen aktarımı son derece önemli. Biraz daha teddy bear yüz yapısına sahip olan bebekler aynı şekilde teddy bear yüz yapısına sahip olan ebeveynlerden doğmakta. Bu yüzden de Köpeğimizi edinirken annesinin babasının fiziksel özellikleri ve karakter özellikleri ileride bize yavrumuzun nasıl bir karaktere ve fiziğe ulaşacağına dair çok güzel ipuçları vermekte.
İlk eve getirdiğim zaman annem yani böyle, annem de aslında hayvanları çok seviyor ama çekiniyor böyle, uzaktan uzaktan çok seviyor. Evde annem uzun çoraplar giyiyor bacağına değmesin diye, böyle kaçıyor falan, <laughs> dokunamıyor daha bebek Asil o zaman da. Ama şimdi e, yani hepimizden çok Asil'i seviyor. O ilgileniyor her şeyine, o bakıyor. Yani hiç yanından ayrılmıyor. Evin bebeği oldu Asil. Dedesi ayrı, anneannesi ayrı, dayısı ayrı, teyzesi ayrı. Asil eve girdikten sonra her şey o kadar değişti ki sanki böyle Asil yokken biz evde ne yapıyorduk diyoruz ya. Gerçekten hani evin neşesi, enerjisi, evin yani o kadar farklı bir şey ki bunu sadece yaşayanlar bilir. Yani evin pozitif enerjisi, uğuru, biz öyle diyoruz. Babam da öyle diyor, dedesi de öyle diyor. Evimizin uğuru diyor Asil için. Gerçekten de öyle. <laughs> Ya en çok merak edilen şeylerden biri de tuvalet eğitimi. Ya çevremde arkadaşlarım da hep bunu soruyor. Tuvalet eğitimini nasıl verdiniz? Çünkü Asil gerçekten o kadar temiz bir çocuk ki hiçbir yere yani yapmıyor. Sadece pedine yapıyor. Ped olmasa da tutuyor akşama kadar oğlum. Nasıl eğitimini verdik? İlk eve geldiği zaman evdeki bütün halıları kaldırdık. Evin her yerine önce bir odada eğitim vermeye başladık. Diğer odaları kapattık. Her yere ped koyduk. Pedin üstüne de bunların özel bir kokusu var. Onu sıktık. Böyle yavaş yavaş başladı pedine alışmaya. Tabii hani e, bir süre zorluk çektik. Ama öğrendi. Şu an çok akıllı oldu. <laughs> Asil'in tüy bakımını nasıl yapıyoruz? Her ay kuaförüne gidiyor. Her ay e, banyosunu kuaföründe yapıyor. Ama biz her gün tarıyoruz Asil'in tüylerini. Çünkü daha iyi olması için Allah'a şükür de hiçbir şekilde tüylerinde sorun yaşamadık. Çok bakımlı oğlum. Ee, ama her gün taranıyor. Taranmasa çünkü buraları tüyleri çok zorluk çıkartıyor. Kuaföre gittiğimiz zaman da yani zor taranıyor, zor tıraş ediliyor. Her gün taranması gerekiyor. Bir de biz ayrıyetten hiç e, hani ev yemekleri vesaire vermiyoruz. Sadece mamasını yiyor ve ek vitaminleri var. Vitaminlerini alıyor. Onlar da çok büyük etken tüy bakımında. Çünkü sağlıklı olması için eğer evden yemek verirsek ya da işte farklı bir şeyler verirsek tüylerine zarar veriyor.
Bir Pomeranian yavru edinirken bilmeniz gereken en önemli nokta gerçekten çok hassas bir bakıma ihtiyaçları olduğudur. Pomeranian ırkının tüy yapısı iki katmandan oluşmakta ve oldukça yoğun bir tüy yapısına sahip. Zaten görselde gördüğümüz hacimlerinin aslında yarısı eğer tıraşlı değillerse tüyden oluşmakta.
Dolayısıyla da bu tüy çok hızlı ve çok kolay bir şekilde kıtıklaşmakta. Bir Pomeranian sahibiysek benim tavsiyem bu Pomeranian köpeğimizin e, günde en az bir kere taranması. Ha, bazı durumlarda iki günde bir, üç günde bir de tarayabilirsiniz ama benim tavsiyem Pomeranian ırkının her gün taranması. Bu tarama yapma sebebimiz sadece tüylerinin kıtıklaşmaması değil, taradığımız sürece tüylerindeki canlılığı da ciddi şekilde arttırmış oluyoruz. Deriye de nefes almasını sağlamış oluyoruz. Onun yanında da tüy yapısını bozacak yiyeceklerden uzak durmamız gerekiyor. Benim tavsiyem her zaman çok kaliteli bir kuru mamadır. Ama bunun yanında kendi hazırlayacağınız ve, e, ve çok kaliteli içerikler barındıran ev yemekleri verebilirsiniz. Ama bunu da Pomeranian ırkına özgü bir şekilde Pomeranianların yememesi gereken besinlerden kaçınmak şeklinde yapmanız gerekmekte. Eğer bununla uğraşmak çok zor geliyorsa kaliteli bir kuru mama benim de tavsiyem en rahat besleme şeklidir. Ev yemeğiyle beslediğimizde bir dezavantaj daha var. Daha lezzetli olduğu için ondan sonra bazı Pomeranian köpekler bir daha kuru mama yemek istemiyor. Bu da ilerleyen zamanda bize ayrı bir sıkıntı olarak geri dönebiliyor.
Asil evde yalnız kalamıyor. Çünkü biz bebekken öyle alıştırmadık. Hep yanımızdaydı, hep yanımızdaydı. Hem bir odada bile tek kalamıyor ama bunu tabii alıştırmaya bağlı bir şey. Biz her yere nereye gitsek Asil'i de alıyoruz. Yani şu farklı odaya gitsek Asil de geliyor. Tek başına asla bir odada bile kalamıyor. Tabii bunların zor yönleri var bizim için. Ama böyle alıştırdığımız için onu üzmüyoruz. Her zaman yanımızda. Şimdi size Asil'in olumsuz yönlerinden bahsedeceğim biraz da. Asil çok kıskanç. Özellikle beni inanılmaz kıskanıyor. Yani böyle bir şey yok. Normalde evde en çok annemle vakit geçiriyor, babamla vakit geçiriyor, kardeşlerimle vakit geçiriyor. Ben işte dışarıda, işte vesaire olduğum zaman. Ama Asil beni tamamen ayrı görüyor. Çünkü annesi olduğum için <laughs> galiba. Sonra e, benim yanıma kimseyi yaklaştırmıyor. Bir yere gidiyoruz. Bir masa, masamıza bir garson geldiği zaman ortalığı yıkıyor. Ben bir tek başına lavaboya gidemiyorum. Asla ortalığı yıkıyor. İlla o da gelecek benimle birlikte. Onun dışında eve kapı çaldığı zaman ortalığı yıkıyor. Hatta çekim ekibi geldiği zaman bile daha yeni susturabildik. Çok zor bir şekilde. Eve kimseyi sokmuyor. Yabancı hiç kimseyi istemiyor. Ev halkını beş kişiyi böyle sahiplenmiş. Onun dışında Hiç kimseyi istemiyor.
Pomeranian ırkının özellikleri arasında sahibine aşırı düşkünlük ve kıskançlık mevcuttur. Ee, bu yüzden bunu bilerek hareket etmeliyiz. Ee, yavruyken köpeklerimizi, bir Pomeranian bebeğimizi büyütürken mümkün olduğu kadar onu evde yalnız bırakmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar sosyalleştirmemiz gerekiyor. Mümkün olduğu kadar da başka köpeklerle vakit geçirmesini, oynamasını sağlamamız gerekiyor. Bütün bunların dışında akşamları her seferinde bir yere giderken köpeğimizi yanımıza alırsak daha sonrasında evde yalnız kalmak istemeyecektir. Ee, bu yüzden de evde yalnız kalması çok önemli. Ayrıyeten bir tatile gittiğinizde bir pansiyona bırakmanız ve bir pansiyonda başka köpeklerle, başka insanlarla vakit geçirmesi de onu size aşırı bağımlı olmaktan e, alıkoyar. Belki bizlerin köpeğimizin bize aşırı düşkün olması, biz olmadığımız zaman yemek yememesi, su içmemesi hoşumuza gidiyor olabilir. Ama aslına bakarsanız Pomeranian ırkı aşırı düşkünlüğe müsait olduğu için belli noktalarda sahibinden artık bağımsız hiç yaşayamadığı için onu kesinlikle bizim sosyalleştirmemiz ve farklı farklı yerlerde kalmasını da sağlayarak bize olası olan o düşkünlüğünün önüne geçmemiz gerekiyor.
Asil'in evcil hayvanlarla arası aslında çok iyi ama sadece dışarıda çok iyi. Evde asla kabul etmiyor. Bir arkadaşım vardı, işte onun da, e, bir çocuğu vardı. Bize geldiler. E, kesinlikle rahat bırakmadı. Su bile içirmedi hayvana. Böyle kapıda nöbet tutuyor, gitsinler diye bekliyor. Ortalığı yıkıyor. Hiçbir şey, yani şu yatağına bile yaklaştırmıyor. İnanılmaz kıskanç. Eve öyle bir sahiplenmiş. Ama dışarıda gördüğü zaman, dışarıya gezmeye çıktığı zaman, gördüğü zaman oynuyor, eğleniyor. Hiçbir sorun yaşamıyoruz o konuda. Sadece evde sıkıntı yaşıyoruz. Ee, Asil bize o kadar çok şey kattı ki, yani iyi ki girdi hayatımıza. Evin neşesi, huzuru, mutluluğu diyebilirim. Yani herkesin de bu duyguyu tatmasını gerçekten isterim. Tabii ki gerçekten bakabilecek insanların sahiplenmesini, e, buradan sesleniyorum, istiyorum. Çünkü çok hani böyle kolay görünse de, çok güzel görünse de gerçekten bir bebek gibi bakılıyor. İnsan bebek gibi bakılması gereken bir sorumluluk, yani çok büyük bir sorumluluk. Bu sorumluluğu alabilen insanların, e, hayvan sahiplenmesi gerekiyor. Yoksa bir heves uğruna alıp da sonra hayvanlara gerçekten yani hiç hiç gerek yok. Gerçekten çocuk gibi bakabilecek insanların sahiplenmesi gerekiyor. İyi ki hayvanlar var, iyi ki köpekler var, iyi ki kediler var. Hepsi çok güzel, hepsi çok güzel şeyler. Yani herkese tavsiye ediyorum. Herkese de iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.